Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, AYT Edebiyat'ın artık son videosuyla, son kampımızla karşınızdayım. Yine hatırlatıyorum, hep hatırlattım. Lütfen konu anlatım kitabımıza ve denemelere muhakkak ulaşalım. Eğer edebiyattan fullemek istiyorsak arkadaşlar lütfen o denemelere ulaşalım. Bizim için önemli. Şimdi ben hiç vakit kaybetmiyorum arkadaşlar. Çünkü yapacağımız birçok çalışma var. Konu anlatımına ne yapıyorum? Başlıyorum. İskender Pala'da kalmıştım arkadaşlar. İskender Pala şöyle geçer kaynaklarda: halka, yani bizim halkımıza divan edebiyatına sevdiren yazar olarak tanınmış. Böyle ön plana çıkmış. Özellikle Katre-i Matem ve Od'u bilmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Şimdi romanda Od önemli. Katre-i Matem önemli. Babil'de Ölüm, İstanbul'da Aşk bizim için önemli arkadaşlar. Burada bir de Aşina Güzelleri bilebiliriz. Başka bilmemiz gereken bir eser yok. Oktay Akbal'a geçtim arkadaşlar. Şimdi kendisi daha çok şunu söyleyelim. Kendi yaşam tecrübelerinden yola çıkmış ve çocukluk anılarından yola çıkmıştır. Roman ve hikayelerinde ben merkezli bir anlatım yapmış arkadaşlar. Yani genellikle eserlerini birinci kişi ağzıyla ne yapmıştır? Okuyucuya aktarmıştır. Şimdi burada hangi eserleri bileceğiz? Arkadaşlar birincisi Önce Ekmekler Bozuldu. Daha sonra şu denemede bir de simit ağacı olsaydı bizim için önemli. Gezi'de de Hiroşimalar olmasının altını çizdim. Şevket Süreyya Aydemir. Arkadaşlar iki eseri çok önemli. Birincisi Tek Adam. Bizim Şevket Süreyya Aydemir'imiz genellikle biyografik romanlarıyla tanınır arkadaşlar. Tek Adam da bizim için çok çok önemli ve size ikinci bir eserini vereceğim. Suyu Arayan Adam.
O zaman tek adam ve suyu arayan adamı biliyoruz. Başka bilmemiz gereken bir şey yok. İsmail Habib Sevük. Arkadaşlar bu yazarımızda Türk teceddüt tarihini bileceğiz. Başka bir şey bilmeyeceğiz. Enis Batur. Arkadaşlar YouTube Enes Batur'la karıştırmıyoruz. Evet, bu adamımızda ise Perişeh'in ve Tuğraların altını çizdim. Başka bir şey bilmeyin. Çok fazla çıkmaz zaten. Cevat Şakir Kabaağaçlı. Bodrum'u Bodrum yapan bir adam. Eğer Cevat Şakir tanıtmasaymış Bodrum normal bir Anadolu kasabası olacakmış ama iyi mi yaptı kötü mü yaptı bilmiyoruz ama bir lahmacun bile 1000 lira değil mi arkadaşlar? Evet, Cevat Şakir Kabaağaçlı Halikarnas balıkçısı olarak tanınmış ve daha çok deniz hikayeleriyle, deniz edebiyatıyla ün salmıştır. Dedim ya, Ege ve Akdeniz'deki olaylardan esinleniyor ve daha çok eserlerinde balıkçıları, dalgıçları, sünger avcılarını yani gemicileri dile getirmiş arkadaşlar. Dediğim üzere Bodrum'u tanıtıyor ve Bodrum'un gelişmesine katkıda bulunuyor. Şimdi geçelim eserlerine. Romanda Aganta Burina Burinata önemli. Uluç Reis önemli. Turgut Reis önemli. Arkadaşlar hikayede Merhaba Akdeniz önemli. Anıda ise Mavi Sürgün bizim için önemli. Nihat Sami Banarlı. Arkadaşlar Nihat Sami Banarlı ile ilgili sadece resimli Türk Edebiyatı tarihini bileceksiniz. Resimli Türk Edebiyatı tarihini bilin, başka bir şey bilmeyin. Pertev Nail Boratav. Arkadaşlar bu adam bizim halk edebiyatımız için çok önemli. Çünkü gerçekten halk edebiyatı ile ilgili müthiş çalışmalar yapmıştır. Bakın 200 masal, 40 halk hikayesi ne yapmıştır? Derlemiştir ve yazıya geçirmiştir. O yüzden daha çok halk bilimci ve folklorcu olarak tanınmıştır. Hocam biz bu adamla ilgili neyi bilelim? Arkadaşlar birincisi Köroğlu Destanı ile ilgili araştırma yaptığını bilin. Başka bir şey bilmeyin. Berna Moran arkadaşlar daha çok Türk edebiyatı üzerine eleştirel üslubuyla tanınır. Ve bizim adamımız Ahmet Mithat Efendi'nin bakın Felatun Bey ile Rakım Efendi eserinden başlayarak yaşadığı döneme kadar romanların tahlilini yapmıştır. Ve en önemli eserlerinden bir tanesi de Edebiyat Kuramları ve Eleştirileridir. Fethi Naci, arkadaşlar Fethi Naci ile ilgili sadece şunu bilin, insan tükenmezi bilin, başka bir şey bilmeyin gerek yok.
Şimdi devamına geçtiğimizde Cumhuriyet Edebiyatı dönemi diğer sanatçıları, yani herhangi bir gruba dahil olmayan sanatçılar. Ümit Yaşar Oğuzcan. Arkadaşlar kendisi 3 defa intihar girişiminde bulunuyor ve hiçbirinde ölemiyor. Ve maalesef ki oğlu Vedat ceketinin cebine bir not yazıyor. Baba öyle ölünmez böyle ölünür diyor ve Galata Köprüsü'nden kendini atıyor ve ölüyor arkadaşlar. O yüzden biz Beni Kör Kuyulardayı ve Galata Kulesi'ni bileceğiz. Hocam başka şiirde insanoğlunu bilelim. Başka bir şey bilmeyelim. Bahattin Özkişi ile ilgili devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar bu adamı bayağı bir övmüş. Devam et evladım, sen 10 tane Sait Faik edersin demiş. Ama Sait Faik kadar başarılı olamamış. En önemli eseri Sokakta. Bir de Bir Çınar Vardı isimli eseri var. Hikayelerini topluyor arkadaşlar. Ve yine Göç Zamanı da önemli eserlerinden bir tanesi. Selim Nüzhet Gerçek. Arkadaşlar bununla ilgili İstanbul'dan ben geçtimi bilebilirsiniz. Başka bir şey bilmeyin. Ordinarius Profesör Ali Fuat Başgil, Gençlerle Baş Başa ve Demokrasi Yolunda isimli eseri var arkadaşlar. İbrahim Zeki Burdurlu. Kendisi acaba nereli? Acaba Burdurlu mu? Bir bakın arkadaşlar. Evet, bu adamla alakalı masalda Nar Güzelini, romanda Memişcan'ı bilin. Başka hiçbir şey bilmeyin. Neyzen Tevfik, itfaiyenin hortumundan kilisedeki papaza kadar, yolda geçen berduştan dağdaki çobana kadar herkese küfretmiş. Evet, sorularda o yüzden çok fazla çıkmaz arkadaşlar. Müthiş bir hicivci. Cahit Irgat arkadaşlar. Fazla bir şey bilmeyeceksiniz. Sadece anıda çok yaşasın ölüleri bileceksiniz. Başka hiçbir şey bilmeyin. Hasan İzzettin Dinamo. Ben bu adamı kutsalların adamı olarak kodluyorum. Kutsal isyan ve kutsal barışı var. Can Yücel. Arkadaşlar Can Yücel sağlam yazan bir adam, onu söyleyeyim. Kendisi hem taşlama hem de toplumsal duyarlılığın ön plana çıktığı eserler yazmıştır ve ilk eserlerini Yazma isimli kitapla toplamıştır. Daha sonra bizim için en önemli gerçekten eseri Bağlanmayacaksın. Bağlanmayacaksın'ı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ali Püsküllüoğlu arkadaşlar bilmenize gerek yok. Sadece Behçet Necatigil'in Kırık dizesini uygulamıştır. Oğuz Tansel'de yine fazla bir şey bilmeyin. Konuşan balıkla yalnız kızı bilebilirsiniz. Cahit Uçuk'la arkadaşlar neyi bilebiliriz? Burada siyah dantelli şemsiyeyi bilebiliriz. Başka bir şey bilmeyin. Feridun Fazıl Tülbentçi isim olarak bilin. Başka bir şey bilmeyin. Rakım Çalapala Duydunuz mu? Şu an duydunuz. Mükerrem Kamil Su, bir şey bilmeyin. Mehmet Şeyda, yine fazla bir şey bilmenizi istemiyorum. Yaman Koray'da bir şey bilmenizi istemiyorum. Muzaffer Erdost'ta istemiyorum. Cahit Öztelli şıklarda geçer. Arkadaşlar, Cahit Öztelli ile ilgili yine halk edebiyatına ve kültürüne müthiş katkılarda bulunmuştur. Ve Kul Nesimi'nin, Karacaoğlan'ın, Pir Sultan Abdal'ın, Yunus Emre'nin şiirlerinin ortaya çıkartılmasındaki en büyük faktördür. O yüzden Zileli şairlerin altını çizdim. Bizim için önemli. Emine Işınsu sorularda gelebilir. İlk eseri şiir kitabı olan iki noktadır. Ve aynı zamanda Küçük Dünya'da bizim için önemli. ÖSYM bu eseri soruyor. Şimdi devamında Azap topraklarını biliyorsunuz. Küçük Dünya'yı biliyorsunuz. Başka bir şey bilmiyorsunuz. Faik Baysal'ı bilmenize gerek yok. Ama Sevgi Soysal bilinecek arkadaşlar. Kendisi gerçekçi toplumcu öykü ve romanlar yazmıştır. Ve özellikle romanda yürümenin altını çizdim. Hoş geldin ölümün altını çizdim. Öyküde de tutkulu perçemin altını çizdim. Başka bir şey bilmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, bu Cumhuriyet Edebiyatı'nın son videosuydu. Zaten kapanışla beraber oynatma listesini kapatacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.